Sevgili Game T V izleyicileri merhaba. GameX Fuarı'nın son günündeyiz. Gastro T V'nin genel koordinatörü Vasfi Bey ile beraberiz. Kendisine e, dönüyoruz ve soruyorum. E, Vasfi Bey, nasıl buldunuz fuarımızı?
Fuar umduğumdan daha etkileyici. Bu bilhassa oyunlar ve gelişen teknoloji hakikaten beni etkiledi. Bu konuda Game T V olarak Game T V'nin kardeşi bir televizyonun, Gastro T V'nin, zaten isimlerimizin baş ve devamları da aynı.
Evet, evet.
İkisi de G T.
Evet, evet. İkimiz de G T V'yiz.
G T V'yiz. <laughs> Ee, birlikte güzel fikirler çağrışımı yaptı bana.
Evet üstadım.
Gastro T V bilindiği gibi ülkemizdeki gastronomik mekanları ve yiyecek içecek ürünlerini halkımıza ve sektöre tanıtmak amacıyla kurulmuş bir yayıncılık çalışması. Bu çalışmanın içinde yıllardan beri sürdürdüğümüz e, aşçılarla birlikte yaptığımız yarışmalar var. Şu anda bendeki çağrışım, niçin sanal ortamda bir şampiyon şefler yarışması yapmıyoruz? Bu yarışmayla vatandaşımıza bu şeflerin yaptığı yemeklerin reçetelerini sunmuyoruz. Hem onları hem onları e, yemek yapmaya, yeni ürünleri, malzemeleri, markaları kullanmaya teşvik etmiş oluruz.
Çok güzel bir proje.
Hem de e, yeni gelen, arkadan gelen genç kızlarımıza, gençlerimize yemeği ve yemek yemeyi sevdirmiş oluruz diye düşündüm.
Çok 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 aa, kesinlikle kesinlikle uygun.
Bilmiyorum teknik olarak uygun mu? O sizin, o sizin konunuz.
Ee, bildiğim kadarıyla büyük bir markayla anlaşma yaptınız. Yeni stüdyonuz kuruluyor. Orada çok güzel bir mutfağınız olacak. O mutfakta e, mutfağını değerlendirerek, ben, siz de biliyorsunuz ben bir on beş gün önce Kore'deydim. Orada bir takım temaslarda bulundum. E, affınıza sığınarak.
Kore, Koreliler de çok iyi aşçıdır.
Evet, güzel değişik mutfakları var.
Evet.
Biraz sarımsağı ağır olmakla beraber.
Olsun. İtalyanlar da öyle.
<laughs> Ee, orada ben enteresan, affınıza sığınarak birkaç zaten e, temasta bulunmuştum. Benzer bir yarışma için, bir yemek yarışması için. E, fuardan sonra onu beraberce paylaşırız. E, nasıl bir sanal yemek yarışması düzenleyeceğimizi Buradan da sürprizini vermiş olalım, müjdesini vermiş olalım. E, fuar arkasında e, Game T V ve GastroTiwi olarak ortaklaşa yemek, sanal yemek yarışmalarını başlatacağız çok kısa bir süre içinde. E, bu arada e, Game T V olarak uzmanlığımız yarışma olduğu için Gastro T V'nin yarışmalarında da, normal yarışmalarında da sizlerle beraber olmaya sürdüreceğiz. Game T V e, ve GastroTiwi I P T V çatısı altında kardeşçi birliktelerini sürdürecek. Üstadımız tabii ki e, bu konuda bizim her zaman için e, feyz aldığımız kaynak.
Sağ ol. Sağ ol. Estağfurullah.
E, üstadım, son olarak şöyle bir şey sormak istiyorum. E, siz e, benden bir önceki kuşaktansınız. Ben de şu anki gençlere nazaran artık yaşlı kuşağa geçmiş biriyim.
Estağfurullah.
E, abi kuşağına geçmiş biriyim.
Abi, abi. Biz amca.
Evet. E, GameX fuarında çok fazla genç var. Özellikle dikkat ederseniz e, ben tabii bunu çok e, rahat gözlemleyebiliyorum. Bu fuarda çok fazla bayan oyuncu oluştu. Acaba bu bayan oyuncuların varlığı, hani eskiden genç kızlarımızın evde yetişmesi gereken bir takım konular vardı. Bunlar e, ertelenmiş mi oluyor veya askıya mı alınmış oluyor sizin görüşünüzce?
Hayır, olmuyor. Aksine bunlar daha da hızlanıyor ve cazibe kazanıyor. Şöyle söyleyeyim. Eskiden genç kızlarımız tele, hele hele televizyonun olmadığı devirlerde bu senin dediğin gibi evde oyalanırlardı. Dikiş, nakış vesaire vesaire. Yemek yaparlardı. Ee, sonradan televizyon ve gazeteler daha yoğun olarak e, aile hayatının içine girdi. Şu anda internet bağlantısı olmayan çok az ev kaldığını zannediyorum.
Doğru.
Her evde evvelden övünürdük. Bizim evde iki tane televizyon var biliyor musun? Bir oturma odasında, bir yatak odasında. Sonradan ne oldu? Bir oturma odasında, bir yatak odasında, bir çocukların odasında, sonradan bir de mutfakta televizyon. Şimdi hangi eve girsen minimum iki, maksimum beş altı televizyon var evin içinde.
Doğru.
Yani aynı dairenin içinde.
Doğru.
Bugün de, bugün de annenin laptopu ayrı, evin oğlunun bilgisayarı ayrı, kızınınki ayrı, babanın ayrı. Dolayısıyla evlerde bir internet bağımlılığı başladı. İnternet bağımlılığı televizyonların dahi papucunu dama attı. İnternetten seyredilir oldu.
T V yayınları da internetten seyrediliyor.
Doğru. Zaten bizim misyonumuz da bu.
Heh. E, e biliyorsunuz bir de dünyada bu e, uyduların çevreyi kirletmesi, kablo e, T V'lerin e, eziyetli bağlanması, ister istemez bu daha pratik ve çağdaş e, sistemi kullanmaya. Dolayısıyla bizim kızlarımızın da evde internete girmiş olmaları, girmelerinin hiçbir mahsuru yok. Oradan bir sürü şeyi öğreniyorlar. Sadece ben bir mahsur görüyorum. Kimse kızmasın.
Tabii.
Kimse kızmasın. O internet iskemlesinin, bilgisayar iskemlesinin üstünde oturup habire de bir şeyler atıştırıyorlar ya. Doğru düzgün yemek yemiyorlar.
Aa, çok doğru.
Sadece, sadece cips, kuru yemiş, bisküvi, e, bilmem sağlıksız olarak onları orada atıştıraraktan e, interneti hızla takip ediyorlar.
Sağlıksız besleniyorlar.
Bir oraya bir oraya atlıyorlar. Facebook, Twitter vesaire vesaire. Şimdi ne oluyor? Bir de obez oluyorlar. Bir genç kızın erken yaşta obez olması doğru bir şey değil. Şişmanlaması doğru bir şey değil. Evlendikten sonra şişmanlasın.
Yani kocalar mı çeksin ki azı kiloyu?
Yani tabii kocalar çeksin. Ne babaların günahı ne ya?
<laughs>
Babaların günahı ne? Babalar zaten kendi karılarını çekmişler.
Doğru, doğru, doğru. Bir saniye, hiç şişmanlamasalar daha güzel değil mi?
Bilmiyorum. Bak, sevgili kardeşim, zaten bizim milletimizin genetiğinde şişmanlama var.
Doğru.
Erkekte de var buradan, kadınlarda da var buradan.
Doğru. Doğru.
Bu, bu bizim genetik yapımız. Bunu değiştirmemiz mümkün değil. Tabii istisnalar kaideyi bozmuyor. Bunlar zaten bizden değil.
<laughs>
<laughs>
Onlar benim meleğim ve şeytanım. Ben onları şöyle değerlendiriyorum. Ee, biz oyunlar için değerlendirmeler yapacağız ya. Ee, beğendiğimiz oyunlara meleğimizi, beğenmediğimiz oyunlarda da şeytan figürünü kullanmayı planlıyoruz.
Çok münasiptir. Şimdi ben size e, Gastro T V'nin, daha doğrusu I P T V'nin yeni stüdyolarındaki Gastro T V'nin e, stüdyosundan biraz müsaade ederseniz bahsedeyim.
Tabii efendim, onu dinlemek istiyoruz zaten.
Bu stüdyoda hem canlı bir takım e, çekimler, atraksiyonlar yapacağız. Hem de onların sanallarını daha hızlı, daha abartılı, daha yönlü, daha çok yönlü ve hayali e, genişleten, açan, seyredenlerde yeni fikirler doğmasını sağlayan bu sizin yayınlarınızı devreye sokacağız.
Evet.
Bu e, stüdyomuz e, dört ankastre mutfaktan oluşuyor. Dört bayanımız, dört şefimiz, dört amatörümüz, dört kişi aynı anda bir takım Ürünlerden, sebzelerden, etlerden vesaire vesaire bunlardan yemek pişirebiliyorlar. İster birbirleriyle yarışarak pişiriyorlar, isterlerse tek tek yapıyorlar, marifetlerini sergiliyorlar. Şimdi bunun bizlere kazandıracağı en önemli şey yemeğin reçeteleri değil. Belki birçoğu bilinen reçeteler ama ama kullanılış ve bilhassa sunuş yöntemleri. Bunlar, bunlar halkımızın ufkunu açacak.
Biraz da belki püf noktalar. Evet.
Bakınız, benim e, D İ K ve DİTİK e, gruplarının içinde yer almama sebep olan bir cümle var. Lobicilik konusunda. En iyi lobi yemekle yapılır, yemekte yapılır. Bakınız, aile içinde de aile içinde de fertlerin birbirlerini sevmesi için, birbirlerine yakınlaşması ve arzularını birbirleriyle paylaşması için en uygun yer neresidir diye sorsak, heh, buna, buna, buna herkes aynı cevabı verir.
Sofradır. Değişmez.
Ne oluyor? Sofrada anne, baba, çocuklar, varsa yakın akrabalar bir araya geliyorlar ve birbirlerinden isteklerini, arzularını orada paylaşabiliyorlar. Şimdi orada niye paylaşıyorlar? Çünkü insanlar yemek yerken en açık oldukları noktadır. Yemek yerken onlara yemekle beraber birçok fikri de kabul ettirebilirsiniz.
Doğru.
Bunun e, temelin, temel, evet evet, fikir, tabii tabii.
Hazmı kolay, fikirlerin de hazmını kolaylaştırıyor. <laughs>
Bunu temelde ana fikir budur. Şimdi biz e, bu stüdyolarımızı kısmet olursa kurduktan sonra e, benim yönetiminde olduğum dernekler grubu var. Uluslararası Gastronomi Dernekleri grubu var.
Evet.
Bu grubun içindeki lezzet markalarının ürünler bazında, o ürünlerle yapılan yemekler bazında takdimi, lezzet mekanlarının şefleri ve yöneticileri bazında kendileri tarafından ve en iyi spesiyalleri tarafından takdimi gibi çalışmalar yapacağız. Bu çalışmaların getirdiği bir e, iki bin on iki Dünya Aşçılar Olimpiyatı. Bu olimpiyatlara ben Berlin'deki derneğime Türkiye'den bir takım yaparak katılıyorum. Bu yıl bu takımı kendim seçmeyeceğim. Kim seçecek diyeceksiniz. Gastro T V'nin izleyicileri seçecek.
Aa, çok güzel.
Evet. Şeflerimiz dörder dörder her hafta orada olimpiyatta sunacakları yemekleri yapacak.
Bu yemeklere, bu yemeklere e, birkaç gurmemiz puan verecek. Onun dışında geri kalan puanları halkımız tıklayarak, izleyicilerimiz tıklayarak verecekler. Bunu geniş bir şekilde duyuracağız. Her programda seçtiğimiz bir şef, yani dört şefin biri en iyi puanı alan şef olarak portföyümüze girecek ve on iki şef dün e, görüşmelerini yaptığım Antalya'daki Avrupa'da dahi emsali olmayan bir profesyonel aşçı ve pastacı yetiştiren okulda kampa alınacaklar. Bu kampta e, birlikte çalışmayı, birlikte e, üretmeyi ve birlikte sunmayı öğrenecekler. Olimpiyatların esas anlamı bu. Yani Dünya Aşçılar Olimpiyatı'nın dört yılda bir yapılır bu. En önemli olaydır ve dünya adı üstünde dünyanın her tarafından beş bin civarında aşçı burada yarışır. beş gün boyunca. Ondan sonra şampiyonlar belli olur. Ondan sonra dereceler belli olur. Şimdi bizim de e, stüdyolarımızı ve derneklerimizi ve e, gastronomi okulumuzu böyle bir konsept içinde bir araya getirmek gibi yepyeni bir misyonu e, yine uygulamak bana nasip oldu. Geçmişte de ben birçok olayın ilkini yapmış kişiyim. İlk gastronomi yayıncılığını yapmış kişiyim. İlk gastronomi derneklerini kurmuş kişiyim. İlk gastronomi yarışmalarını yapmış kişiyim.
Point Blank Türkiye şampiyonu belirliyor.
İlk gastronomi televizyonu da bana nasip oldu.
Maçlar devam ediyor. Maçları standımıza gelip izleyebilirsiniz.
Şimdi de bu konsept inşallah bana nasip olacak.
Şampiyon olan takım ülkemizi Kore'de düzenlenecek olan Uluslararası Point Blank turnuvasında.
Allah izin verirse.
Evet sayın izleyiciler, ilklerin adamı Vasfi Bey'den bir ilk haber daha aldık. Yine Game T V size bir ilk yarışma haberini, Aşçılar Yarışması'nın haberini sundu. Tekrar görüşene kadar hepinize iyi günler dileriz.
İyi günler.